Arkadaşlar merhaba. Bugünkü eğitim konumuzun başlığı muhtasar beyannamesi nasıl düzenlenebilir, neleri kapsayabilir? Ee, buna ek olarak ücret bordrosu nasıl düzenlenebilir ve ücret, kira ve serbest meslek makbuzlarındaki yapılan kesintiler muhtasar beyannameye nasıl eklenir? Bir ön bilgilendirme sonrası uygulamayla birlikte biz bu süreci tamamlayacağız arkadaşlar. Bu videoyu muhasebede çalışan ve muhasebeyle ilgilenen bütün meslektaşlarımın ve öğrencilerimin veya vatandaşların izlemesinde fayda var arkadaşlar. Yine de bir sorunuz olursa süreci birlikte tamamladıktan sonra videonun ekine bırakırsınız. Elimizin döndüğünce, elimizden geldiğince ona cevap vermek için çalışacağız. Şimdi birlikte uygulamaya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, muhtasar ve S G K, muhsgk süreci, bordrolama, bordro düzenleme, ücret, kira ve serbest meslek makbuzlarının tablo, tablolara nasıl aktarılması gerektiği muhsgk beyanını birlikte düzenleyeceğiz. Arkadaşlar ben bir videomda demiştim ki biz muhtasar ve S G K'nın birleştirilmesini meslek adına hiçbir zaman istemedik. Çünkü bunun birleştirilmesi bir çilekle e, kirazın e, aşılanması gibi oluyor ve bundan sağlıklı bir sonuç alamıyoruz. Hala da alamıyoruz. Aradan geçti nereden baksanız yedi sekiz sene. E, bu biz esasında damga vergisiyle e, ne bileyim muhtasarın birleşmesini istedik. E, veya K D V bir ile K D V ikinin birleşmesini istedik ama yani kalkıp da muhtasarla bir S G K'nın, çünkü farklı kurumlar bunların, e, birleşmesini pek istemedik. Neden diyeceksiniz? Kurum aktarmalarında sıkıntı oluyor arkadaşlar. Bir iki personelde sıkıntı olmuyor ama adamın bin tane personel var, muhtasarın içine attığınızda bir sürü hatalar çıkıyor. Sil düzelt, sil düzelt, sil düzelt. Yani e, bence bilmiyorum ama umarım vazgeçilir diye düşünüyorum veya kolaylık bir olabilir. Alıştık diyeceksiniz ama biz e, bürolarda e, orta halli e, KOBİ veya altındaki firmalar hizmet verdiğimiz sebebiyle çok sıkıntı olmuyor ama büyük firmalarda hakikaten bir muhtasarı e, beyannamesini yapmak belki on günü bulabiliyor. E, diyeceksiniz sadece onların o işi mi var? E, bilemiyorum. E, yani orada İ K servisi ve bordrolama servisi belki bunu yapıyordur ama yine de süreç olarak onların da e, zorlandığı oluyor. Çünkü bir işi bir sefer, iki sefer yapıp üç sefer yaptıktan sonra bıkkınlık oluyor. Evet arkadaşlar, öncelikle bir bilgilendirme yapalım şöyle. Muhtasar beyanname nedir? Çünkü bunu neden gündeme aldık arkadaşlar? İki tane e, arkadaş vardı. E, işte sosyal içerik videolar hazırlıyordu. İşte muhasebecime sordum, muhtasar diyor, tahakkuk diyor, böyle e, ağzını yayarak konuşuyor ve böyle dalga geçmişti. E, yani bilenler için değil de bilmeyenler için veya o iki arkadaş için ben bunu e, buraya koydum arkadaşlar. Muhtasar Gelir Vergisi Kanunu seksen dördüncü maddesi uyarınca işverenler veya vergi kesintisi yapmakla yükümlü olan diğer kişilerin çalışanlarına veya hizmet alıcılarına yaptıkları ödemelerden kaynakta kesilen vergileri toplu olarak vergi dairesine bildirdiği ve ödediği resmi belgedir.
Yani muhtasar beyannamesi. Bu beyanname stopaj usulü ile vergilendirme sisteminin bir parçasıdır. Yani vergi gelir sahibine ulaşmadan önce kaynağında kesilir ve devlet ödenir. Yani bir iş yeri çalışanı var, ücret ödemeden önce kaynağından devlete ait vergileri kesiyor. Vergi ve S G K'yı. E, bir kira ödüyor. Mal sahibine kira ödemeden önce stopajını kesiyor. E, veya mali müşavire bir ödeme yapacak, avukata bir ödeme yapacak ve kesintilerini yaparak ödeme yapıyor arkadaşlar. Ve ne yapıyor? Bu kesintileri de Gelir İdaresi Başkanlığı'na e, düzenlendiği aydan sonraki ayın yirmi altısına kadar muhtasar beyanname ile beyan ediyor bu kesintileri ve ödemesi gerekiyor. Bu o iki arkadaş sosyal medyada e, ne bileyim e, üye kazanmak anlamında böyle bir işte muhasebeciye soruyorum, e, vergi diyor, tahakkuk diyor, muhtasar diyor gibi gibi böyle bir e, kendilerince espri yapmışlardı. Kızmıyorum e, ama çok sert girmemeler lazım bazı mesleklere. Çünkü anlamıyorsanız öğrenin. E, bizler de buradayız. Hep biz sizleri izliyorsak sizler de dönün. Bizim gibi eğiticileri izleyin ki en azından bir nebze de olsa bir şeyler içeriye girsin diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki ben bu konuya biraz radikal bakanlar için söylüyorum. Onun için e, her, hepimiz bu bilgiye ihtiyacımız var ve bu bilgiyi kullanıyoruz, ediniyoruz, araştırıyoruz. Ama hiç kimseye de kaba davranmıyoruz. Kaba da, kaba da davranmak hiçbir mesleğe ve hiçbir kimseye kaba davranmak da doğru değil. İlgilen, devam edelim arkadaşlar. Kimler muhtasar beyanname verir? Muhtasar beyanname verme yükümlülüğü aşağıdaki kişi ve kurumlara aittir dedik. İşverenler, serbest meslek erbapları, kamu idare ve kuruluşları, dernek ve vakıflar, iktisadi kamu kuruluşları, ticaret şirketi ve işletmeler, iş ortaklıkları, yatırım fonu yönetenler, kooperatifler gibi bunu çoğaltabiliriz. Buraya yazmadığım olabilir. Muhtasar beyanname ne zaman verilir? Muhtasar beyanname aylık ve üç aylık periyotlarla verilir arkadaşlar. üç aylık periyot seçeneği için iş yerinde çalışan sayısının ondan az olması ve vergi dairesinin önceden bildirim yapılması gerekmektedir. Bildiğiniz gibi arkadaşlar muhtasar ve S G K birleşmeden önce biz dokuz kişiye kadar üç aylık muhtasar verebiliyorduk. Yani Ocak, Şubat, Mart, Nisan'ın yirmi altısına kadar. O zaman yirmi üçüydü ama şimdi yirmi altısı oldu. E, verebiliyorduk. Sonra S G K birleştikten sonra ne oldu? E, artık çalışan personelin aylık bildirgeleri aylık verilmesi gerektiği için ve S G K dediğimiz muhtasar S G K ile birleştirilerek verildiği için de ne olması gerekiyor? Artık bir tane çalışanı olan bile aylık muhtasar vermesi gerekiyor arkadaşlar. Yani e, ha, personelin e, stopajını veya kira ve e, ne bileyim başka bir kesintileri varsa bunların stopajlarını on kişiyi geçmiyorsa üç aydan üç aya yine vermeye devam edebilir. Yani sizin mali müşavirinizde kiranız var ve dokuz tane de çalışanınız var veya altında. Bunlar yine muhtasarını üç aylık verebilirsiniz. Stopajını üç aylık yapabilirsiniz. Ama her ay yine muhtasar vermeniz gerekiyor. Ücreti Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirmeniz gerekiyor. Sadece Gelir İdaresi Başkanlığı'na verilecek e, bildirimle üç aydan üç ay yapabilirsiniz. Ben hiç tavsiye etmem arkadaşlar. Çok zor bir işi iki sefer yapmaktansa Yani eğer bir kişi de çalışıyorsa artık o aylık veriliyor. Çünkü damga vergisinde bir değişiklik olmuyor. E, nedir? İşte oradaki iki ay parayı kullanmak vardır işveren açısından. Değer mi değmez mi bilemiyorum arkadaşlar ama kendinizi de yormayın. Bir kişi çalışıyorsa da muhtasar beyannamenizi üç aylık değil aylık vermekte fayda var. Bunun altında çiziyorum. Devam edelim. Muhtasar beyanname içeriği. Muhtasar beyanname aşağıdaki bilgileri içermelidir. Vergi sorumlusunun bilgileri, beyan edilen dönem bilgileri, ödemeler ilişkin detaylar, vergi kesintisi yapılan diğer ödemeler, damga vergisine tabi belgeler, toplam vergi tutarı, beyanname düzenleme tarihi ve yetkili imza, beyanname düzenleyen kişinin imzası ve tarihi beyannamede yer alması gerekiyor. Bunlar olmadığı zaman sistem kabul etmiyor. Ancak şöyle bir durum var. Bazen kira beyannamesinin isimleri e, eksik yazılıyor. E, mal sahibinin ismi bir bir diye giriyor. Mesela kiralarda sıfır bir kırk bir kodu kira kodudur. Bunlar da yaparken ne yapıyorlar arkadaşlar? İster istemez hemen e, kod olarak bir bir yazıyorlar ve geçiştiriyorlar. Bunlar hiç doğru değil arkadaşlar. Gelir İdaresi Başkanı bunu buraya koyduysa mutlaka onların da tamamlanması gerekiyor. Arka planda onları takip ediyorlar. Yani benim iş yerim, mal sahibim e, kirasını e, kira almış ama beyanname verdi mi vermedi mi Gelir İdaresi Başkanlığı'nın tablosuna düşüyor. Yani hazır beyan sisteminden e, mal sahibi beyanname verirken sorgulama yaptığında siz bir bir yazarsan oraya düşmüyor. Ama kişinin T C kimlik numarasını yazarsanız ne yapıyor? Oraya stopaj düşmüş oluyor sizin de beyanname verdiğinizde. Yani kiracınız beyanname verdiğiyle sizin verdiğiniz örtüşmüş oluyor. Ne oldu? İki tarafta da sorun, itilaf durumu ortadan kalkmış oluyor. Muhtasar beyanname hazırlarken dikkat edilmesi gerekenler biraz önce bahsettiğim konular arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Yanlış, eksik bilgi girişi e, yapmayın. Yanlış vergi kesintisi oranlarını kullanmayın. Örneğin siz inşaatlarda e, bir stopaj oranı doğru uygulamanız gerekiyor. Ücretlerde doğru uygulamanız gerekiyor. Serbest meslek makbuzunda doğru uygulamanız gerekiyor. Çünkü oraya ne verirseniz onu alır muhtasar beyannamesi stopaj oranlarında. Kesinti olmayan durumlar. Gelir vergisi ve diğer kesintiler yoksa, yani muhtasar beyannamesi verilmeyecek dönemler, kesinti tabi olmayan ödemeler varsa, istisna kapsamındaki çalışanlar varsa muhtasar beyannamesi ne yapıyorsunuz? Vermiyorsunuz. Bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim arkadaşlar. Şimdi hangi e, yapılan ödemelerden gider şey stopaj ve gelir vergisi kesintisi vardır arkadaşlar? sıfır on bir asgari ücret, işte sıfır on iki diğer ücretler, kıdem tazminatı, sıfır on dört huzur hakkı gibi burada. Yani ben bu tabloyu buraya aldım arkadaşlar. Aynı şekilde bakın burası da var ve üç yüz üç tane bir kesinti var muhtasar beyannamesiyle beyan edebileceğiniz. Ha, bunun dışında yok mu? Var. yüz elli yazıyorsunuz. Diğer olarak da beyan ediyorsunuz. Evet. Şurada yüz elli, pardon yüz elli bir diğerleri. Yani bura, bu listede yok. yüz elli bir yazıyorsunuz. yüz elli birin karşısında da ne kesintisi yaptıysanız beyan ediyorsunuz arkadaşlar.
İşte beyannamemiz bu. Aynı şekilde buradan giriyorsunuz. E, muhtasar beyanname işte dönemleri değişik, eskisi ve yenisi, son hali burada var. Eskiye özgü bir beyanname vereceksiniz de buradan seçiyorsunuz. Yeniye özgü bir beyanname vereceksiniz de buradan seçiyorsunuz. Bizim verdiğimiz beyanname bin üç A oluyor arkadaşlar muhsgk normal işletmeler için. Ve üzerinde de şu kod yazıyor, şu yeni versiyonu. Şimdi devam edelim. İşte bu B D B üzerinden yapıyorsunuz arkadaşlar. muhsgk e, Mart dönemi on yedi versiyonuyla verecek. İşte biraz önceki yaptığınız, bahsettiğim kesintiler varsa vergi e, tabi işlemleri bölümünden, ödeme bölümünden manuel olarak gireceksiniz. Şimdi ben e, luka üzerinden bunu hazırladığımda daha iyi anlaşılacak arkadaşlar. Sonrası e, luka bu süreci buradan işte ben biraz sonra bunları uygulama anlatacağım arkadaşlar. Buradan hızlı hızlı geçiyorum. Ve şunu bahsedeyim arkadaşlar. Aylık ve üç aylık muhtasarlar, aylık ve üç aylık. E, dediğimiz gibi on kişinin üzerinde ise muhtasarınız, çalışanınız on ve üzerinde ise aylık vermek zorundasınız. Ama benim önerim bir kişi de çalışsa aylık vermeniz, öbür türlü e, çalışan personelinden kesilen gelir vergisini üç aydan üç aya geri bordroya aktarıp ve bunun yapılması çok zor olacaktır diye e, düşünüyorum. Tabii yine siz bilirsiniz. Buradan da sisteme girdiğinizde e, beyannamenizi e-beyandan oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Tahakkukunu alıyorsunuz. E, bu şekilde e, işte iki bin yirmi beş Ocak ayıymış, elli yedi bin üç yüz yirmi beş lira bir ödeme çıkmış. Şimdi gelelim uygulamaya arkadaşlar. Şuradan hemen açtım uygulamamı. Uygulamada nedir? Bu bizim eğitim videomuz arkadaşlar. Şöyle biz bakın Ocak Şubat yapıyoruz. Biz şu an Nisan ayındayız. Hangi ayın bordrosunu yapıyoruz? Mart ayının bordrosunu yapıyoruz. Önce bordrolamadan başlayalım. Bordro işlemine geldik. Buradan geldikten sonra burada neymiş varmış? Bizim bir pazarlama ve satış personelimiz varmış. E, bölüm olarak bir de yönetim varmış. Pazarlama satışta kimse yokmuş. Yönetimde bir kişi çalışıyormuş. Şimdi biz bunun Mart ayının bordrosunu yapalım arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan işaretliyoruz. Puantaj seçiyoruz arkadaşlar. Puantajda bakın standart otomatik geliyor. Otomatik geliyor standart. Bunu e, eğer bu kişi cumartesi pazar çalışıyorsa, şey, çalışmıyorsa direkt bunu seçersiniz. Ya da Mart standartı seçersiniz. Yine o gelebilir arkadaşlar. Ancak siz cumartesi günü çalışıyorsanız ne demeniz lazım? Pazar tatil demeniz lazım. Ne oldu? Cumartesi günleri açtı. Ve Mart ayını yaparken örneğin siz raporluysa şuradan hemen örneğin e, on bir Mart e, neymiş? Raporluymuş. Hemen raporlu olarak hesaplıyorsunuz burayı. Ya da izinliyse izinli olarak işaretliyorsunuz. Ya da e, eksik gün nedenleri neyse buradakilerin birisini seçerek işaretliyorsunuz arkadaşlar. Burada normalse normal, normal olarak işaretleyelim. Bordrosunu yapalım bunun.
Hemen şuradan kaydet diyoruz arkadaşlar. Ne oldu? Bu bunun sistemin puantajını yapmış oldu. Standart Mart olarak gelmiş oldu. Kaydet dedik. Hemen işaretledik. Bordro hesapla dedik arkadaşlar şurada. Bordroyu hesapladı. Ha bu arada şu da olabilir arkadaşlar. Mesai ek ödeme buradan varsa buradan da girebilirsiniz. Mesai yoksa, yani olsa da şuradan da gelebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bordronun üzerine geldim ben. Tekrar buradan açalım. Bakın Mart ayını hesaplamıştım. Asgari ücretliymiş. Hemen şuradan geldik puantajına. Mesela bu arkadaşımız on dokuz gün normal çalışmış. Hafta tatili sekiz günmüş. üç günde genel tatil varmış. Toplamda otuz ama bir günde istirahati varmış. Rapor almış. Buraya da bir günde raporlu diyoruz. Ay otuz bir çektiği için indirim olmuyor arkadaşlar. Ee, yani eğer otuz bir değil de otuz çekseydi e, burası yirmi dokuza düşecekti çalıştığı gün. Ya da yirmi sekiz Şubat'ta olsaydı bir gün eksik olduğunda üç gün kesiliyor arkadaşlar. Çünkü ay otuz günden aşağı olmuyor e, bildirim. Ancak otuz günden aşağı rapor varsa parmak hesabı yapmanız gerekiyor. Mesela otuz gün çeken ayda bir kişinin raporluysa o yirmi dokuz gün olacak. Ama yirmi sekiz çeken ayda bir gün raporunuz olduğunda yirmi yedi gün çalışmış oluyor. üç gün kesinti olmuş oluyor. Yani diyeceksiniz ki efendim o zaman bir kişi bir günlük rapor var, üç gün, kes-, üç gün kesilmiş. Ay yirmi sekiz çektiği için maalesef böyle bir durum. yirmi dokuz çektiğinde de o zaman iki gün kesinti olmuş oluyor. Bunu ne yaptık? Hesapladık. Burada mesaileri girebilirsiniz. Girdikten sonra mesai çalışmanızı e, tekrar ne diyorsunuz arkadaşlar? Hesapla dediğinizde hesaplıyor ve listeyi oluşturuyor. Şimdi hızlı ilerlemek anlamında bunu yaptık. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bizim gelip bunun e, tahakkukunu yapmamız gerekiyor. Şuradan arkadaşlar kart girişinden asgari ücretli mi diğer ücretli mi bunlara tek tek bakmamız lazım. Biz bunun hangi ayını yapıyoruz? Mart ayını yapıyoruz. Bunu seçtik. Bunu toplu beyanla yapabilirsiniz arkadaşlar. Kaydet dedik. Bakın uyarı veriyor. Muhasebe personel entegrasyonu menüsünden fiş kesmeniz gerekmektedir demiş. Tamam dedik. Hemen gelelim buradan. Şu alandan şuraya giriyoruz. Buradan seçerken e, yönetimi seçiyoruz. Bakın e, Şubat ayı da yapılmamış. Hemen Şubat ayında yapalım. Fiş oluştur diyoruz ve oluştur. Hemen şeye geliyoruz. E, tekrar Mart ayına geliyoruz. Fiş, fiş oluştur dedi. Fişimizi Mart'a oluşturduk. Şimdi bu nereye geldi? Hemen muhtasar beyannamemize bakalım. Muhtasar beyannamemize şuradan bakıyoruz arkadaşlar. Muhtasar kayıt listesi toplu işlemleri. Toplu beyannameden de bakabiliriz ama orada başka firmalarım olduğu, olduğu için oradaki onun bir gizliliği var. Çıkartmadım. Şimdi aylık muhtasar veriyoruz. Bakın aylık muhtasar çalışanımız olduğu için. üç aylığı da buradan seçeriz. Buraya geldi ücretimiz. Şimdi ne yapalım? Ee, bir kira bir de serbest meslek makbuzu yapalım. Bunda Arkadaşlar tekrar şuradan hemen e, kart girişine geliyorsunuz. Kira neydi? kırk bir'di arkadaşlar. kırk biri hemen buradan seçin. kırk biri. Bilgilerini girin buraya. Hemen şu vergi numarasını giriyorsunuz buraya arkadaşlar. Vergi numarasını. Buraya T C kimlik numarasını falan. Ben şuradan örneğimi alayım. Aynı şekilde serbest meslek makbuzu içinde, yani şu mali müşavirler için ve avukatlar için burayı işaretliyorsunuz. Ben şuradan hemen kartlarımı girmiştim arkadaşlar. Ee, zaman kaybetmemek anlamına. Şu bizim kartımız. Bu da kira. Hemen işaretliyorum. Burada hangi ayın e, fişini keseceğim? otuz bir sıfır üç. Buraya makbuz numaramı örneğin bir iki üç dört beş diyeyim. Buraya da tekrar otuz sıfır üç. Ne yaptım? Fişimi kestim. Açıklama kısmını Cemal Karaoğlu dedik. E, avans firmanı değil. <laughs> Muhasebe kaydı. Müşavirlik hizmet bedeli dedik. Makbuz numarası fişi kestik gitti. Şimdi ne geleceğiz arkadaşlar? Bakın buradan tekrar sorgulayalım. Benim kesintim buraya geldi. Şimdi bir de kira yapalım hemen şuradan. Hemen kiramız da bu kırk bir. Buna da çok özür. Şuradan hemen fiş kes diyorum. otuz bir sıfır üç. Burada kira tahakkuku dedik. Tahakkuk kaydı. Hemen şuraya otuz sıfır üç. Arkadaşlar dekont varsa bunda şöyle. Bazı meslektaşlarım e, tahakkuk esasını kullanıyor. Bazı meslektaşlarım ödeme olmadan muhtasar beyanname kirayı bildirmiyor. Gelir İdaresi Başkanlığı her ikisini de kabul ediyor. Diyor ki bana beyanname verirsen, e, beyanname dahil edersin, ödenim ödenmesini ben bakmıyorum. E, beyanname ta, e, stopajını ödediğin sürece gidere yazabilirsin diyor. Yani sonradan öde, öde, ödeyebilirsin diyor. Ya da diyor ödedikçe bana e, bunu beyan et, gidere de bu arada da yazamasın demiş. Biz ne yaptık? Bunu da yaptık. Kiramız hemen bakalım. Kiramız da gelmiş arkadaşlar. Bakın ücretimiz e, ve serbest mesleğimiz aynı şekilde kiramız geldi. Şu da biliyorsunuz şeyin e, brütü ama bu yanlış olmuş galiba. Hemen şuradan silelim. Çünkü yirmi altı bin kadar olması gerekiyordu. Tekrar al diyelim. Bakın bunu da öğrenmiş oldunuz. Bu aylık arkadaşlar. Sonra geldiğimizde hemen şuradan beyannameye doldurduk. Hazır beyan sistemiyle gönderiyorsunuz şuradan. Ya da bunu e, buradan aldıktan sonra X M L olarak da B D P'yi biraz önceki anlattığım yere aktarabilirsiniz. üç aylık olsa ne olacaktı? üç aylık olduğumuzda sistemden üç aylık dediğimizde patır patır bunların hepsi alınacaktı. Şu yanlış oldu tekrar yine. Bu hatalar bazen olabiliyor arkadaşlar. Bakın şimdi o değişecek. Şimdi al dediğimde yetmiş küsür oldu. Çünkü üç aylık burada durum var. iki aylık bir serbest meslek olmuş. iki aylık da kira olmuş. Yani e, demek ki Şubat ayı yapılmamış. Çok takılmayın arkadaşlar. Şimdi e, durum bu. E, hazır beyan sistemiyle de bunu gönderebilirsiniz arkadaşlar. E, onun dışında e, Şuradan da muhtasar beyannamelerinizi kontrol edebilirsiniz. Şu eklerde falan bu alanda da kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da X M L olarak şuradan aldığınızda, hesapla dediğimizde arkadaşlar şuradan sistemden hesap dedik, kaydet, kaydet dediğinizde toplu beyandan da aktarabilirsiniz. Buradan da beyanname aktarırsınız. Biraz önce e, gösterdiğim gibi şuradaki gibi beyannamenizi alabilirsiniz arkadaşlar buradan. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda muhtasar beyannamesi nasıl düzenlenebilir? Muhtasar beyannamesi üç aylık, aylık muhtasarlar nasıl düzenlenebilir? Bunun altını çizdik. Ücret bordrosu nasıl düzenlenebilir? Bordroya nasıl aktar, muhtasara nasıl aktarılabilir? Kira stopajı ve serbest meslek makbuzlarını işledik arkadaşlar. Ve süreci bu şekilde tamamlamış olduk. Ee, arkadaşlar e, kanalımızda hem e, gönüllü katılımcı bir de uzmanlar grubu kurduk arkadaşlar. Gönüllü katılımcılara videolar e, yani diğer takipçilerden çok önce geliyor. Örneğin ben bir gün sonra yayınlayacaksam ben sisteme attığımda onlar bir gün önceden izlemiş oluyorlar. E, benle beraber izlemiş oluyorlar. Ben yayınlıyorum ama ben de bir e, onu check etmek anlamında tekrar bakıyorum. E, diğer e, izleyicilerimiz, takipleyici, takipçilerimiz ve sonradan bunu e, yani yayınlandığı, açıldığı zaman izleyebiliyorlar. Bir de arkadaşlar uzmanlar grubumuz var. Bu e, uzmanlar grubunda da e, katılan arkadaşlarımızda da bir link koyacağım arkadaşlar. Çünkü te-, telefon numaraları yazılmadığı için ben WhatsApp ve Telegram'a aktaramıyorum. O linke bağlanarak gelmeleri gerekiyor ve grubun içinde biz e, kendi aramızda e, bazı konuları tartışmak, sonuca ulaştırmak, yani birebir e, elimizden geldiğinde orada dönüşler yapacağım arkadaşlar. E, Bugünlük sonlandıralım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni bir videoda buluşana kadar e, hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın. Tekrar altını çiziyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.